İstanbul'u kazanan Türkiye'yi de kazanır demişti. Daha önceki siyasi tecrübelerinden yola çıkarak söylenmiş bir laftı bu. Çünkü İstanbul'u 1994 yılında Milli Görüş Hareketi ya da o zamanki partiyle işte Necmettin Erbakan'ın liderliğindeki partinin kazanması ileride yakın bir gelecekte, yani 2002 senesinde o görüşün, milli görüşün, yani bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğini yaptığı görüşün Türkiye'yi kazanmasını beraberinde getirdi. 1994-2002. 94'te kazandıktan sonra tam 25 yıl hem İstanbul'da hem de Ankara'da yerel yönetimleri hiç kimseye kaptırmadılar. 2019 senesi geldiğinde Cumhuriyet Halk Partisi tabii ki tek başına değil, diğer muhalefet partilerinin de ittifakıyla hem İstanbul'u hem Ankara'yı hem Adana'yı hem Antalya'yı hem Mersin'i hem de Türkiye çapında çok önemli, o güne kadar kazanılamamış yerel yönetimleri kazanmayı başardı. Ve ardından daha öncesinden de başlamış bir süreç, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarının zayıflama süreci giderek hızlandı. 2019'dan 2024'e kadar gelindiğinde arada 2023 seçimi de yaşandı. Cumhurbaşkanlığını yine Adalet ve Kalkınma Partisi kazandı ama siyasi olarak ya da oy oranı olarak oylarının düştüğüne tanık olundu. Ve 2024 senesi gelindiğinde, 2024 senesinin seçimlerine gelindiğinde 31 Mart 2024'te Cumhuriyet Halk Partisi çok önemli yerel yönetim kazanımları elde etti. İstanbul, Ankara, İzmir zaten kendi elindeydi ama onun dışında yıllardır kazanamadığı Bursa'yı kazandı. Kütahya'yı kazandı, Denizli'yi kazandı, Manisa'yı kazandı. Bunlar Anadolu'da çok önemli siyasi potansiyeli olan, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin o güne kadar kazanamadığı yerlerdi. İstanbul'da çok önemli ilçeler Cumhuriyet Halk Partisi'nin eline geçti. Hatırlayın, 31 Mart 2024 seçiminde İstanbul'un 39 ilçesinden 26'sı Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kazanıldı. Az kalsın Fatih bile kazanıyordu Cumhuriyet Halk Partisi. Beykoz'u kazandı, Üsküdar'ı kazandı, Sancaktepe'yi kazandı falan.
Şimdi bu siyasette önemli bir dönüm noktasıydı ve bunu en iyi bilen de Recep Tayyip Erdoğan'ın, yani AKP Genel Başkanı'nın kendisiydi. Dolayısıyla o yaptığı meşhur konuşmada İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır, İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi de kaybeder anlamına gelebilecek çok önemli bir uyarı yaptı. Ve İstanbul'u kaybettiler. Bir değil, üç kez kaybettiler. Nasıl diyeceksiniz? 2024'ün 31 Mart'ından geriye gidin. 2019'un 31 Mart'ında kazandı Cumhuriyet Halk Partisi. O seçim iptal edildi. Ekrem İmamoğlu'nun mazbatası elinden alındı. 23 Haziran 2019'da bir daha seçim yapıldı. Onu da kazandılar. Yani İstanbul'u bir değil, üç kez kazanmış oldu Cumhuriyet Halk Partisi. İşte bugün olup bitenlere bu çerçeveden, bu cümlenin perspektifinden bakmak lazım. İstanbul'u kaybettikleri gibi Türkiye'yi de kaybedecekleri telaşı ve paniği içinde bir çılgınlık hali hakim olmuş durumda iktidara, iktidarın en tepelerine. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik bu topyekün savaşı onun için açtılar. Önce 19 Mart'ın bir gece öncesinde Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasını iptal edip hemen ertesi sabah, yani birkaç saat sonra Ekrem İmamoğlu'nu gelip evinden gözaltına aldılar. Ekrem İmamoğlu'na bağlı olarak çalışan pek çok belediye bürokratı ya da iştiraklerinin yöneticilerini filan gözaltına aldılar. Pek çoğunu tutukladılar. Zaten daha öncesinden İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partili Esenyurt Belediyesi'nin başkanı Profesör Ahmet Özer'i tutuklamışlardı. Ondan sonra Rıza Akpolat'ı, Beşiktaş Belediye Başkanı'nı tutuklamışlardı. Ardından da peş peşe geldi. 19 Mart darbesinden sonra da işte Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan'ı gözaltına alıp tutukladılar. Beykoz Belediye Başkanı'nı tutukladılar. Peş peşe de ondan sonra tutuklama dalgaları geldi. Sonra bu geçen hafta sonunda da, yani 26 Nisan'da da ikinci dalga operasyon yapıldı ve orada da 50 küsur şahıs gözaltına alındı ve sorguları başladı. Emniyetteki sorgular tamamlandıktan sonra adliyeye sevk edildiler. Adliyedeki sorgular da dün tamamlandı ve bir kısmı tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Bir kısmı da adli kontrol şartıyla serbest bırakılmak talebiyle hakimliğe sevk edildi. Dün gece geç saatlere kadar o sorgular devam etti. O sorgulardaki <coughs> özür dilerim, o sorgulardaki bir yığın arıza, abuk subuk sorular, yani dosyanın doğru düzgün tekamül etmemiş olduğunu gözler önüne seren, sırf Gözaltına almak ya da tutuklamak için neredeyse hiçbir somut delil olmadan, gerekçe olmadan insanları hapise tıkmak için bir girişim olduğu, bir operasyon olduğu ortadaydı. Nitekim bu sabaha karşı listelerde çıktı. Yani kimin tutuklandığı, kimin tutuklanmadığı da ortaya çıktı. Şöyle bir listeden okumaya çalışayım. Tutuklanan 18 şüphelinin isimleri şöyle. İstelkom Anonim Şirketi Genel Müdürü Melih Geçek, İBB Bilgi İşlem Daire Başkanı Naim Erol Özgüner, Bakırköy Belediye Başkan Yardımcısı ve İBB Meclis Üyesi Ali Rıza Akgüz, Ekrem İmamoğlu'nun koruması Çağlar Türkmen, İBB Kamulaştırma Şube Müdürü Fatih Özçeriz, İBB'de mühendis olarak çalışan danışman Yakup Öner, iş insanı Mete Maden, Kültür AŞ Genel Müdür Yardımcıları Onur Aldı ve Erdinç Çolak, Cevat Kaya, bu Cevat Kaya İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek Kaya İmamoğlu'nun ağabeyi, İBB Boğaziçi İmar Müdürü Elçin Karaoğlu, Kültür AŞ Reklam Müdür Yardımcısı Hakan Karaköse, Zabıta Daire Başkanı Engin Ulusoy, Zabıta Müdürü Anadolu Avrupa Yakası Zabıta Müdürü Hakan Aplak, Kültür AŞ Reklam Şefi Metin Bal, İmar ve Şehircilik Daire Başkanı Ramazan Gülten, Anadolu Yakası Zabıta Müdürü Nazan Başelli, Kültür AŞ Hak Ediş Şefi Gökhan Köseoğlu. Bunlar tutuklanan isimler. Adli kontrolle serbest bırakılan isimler de şöyle: İSKİ Genel Müdürü Şafak Başa, Başkan Danışmanı ve Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun'un eşi Zeynep Ayten Gözdem Ongun, İSKİ Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanı Adem Şanlısoy, İş İnsanı Rasim Kaya, Mustafa Kemal Özcengiz, Onurcan Tekbaş, Faik Özberk, Dursun Balcıoğlu, Can Akın Çağlar, Can Akın Çağlar İBB Genel Sekreteri, Turan Aydoğan eski CHP Milletvekili, İstanbul Milletvekili, Avukat, Hülya Kırlıkova, Oya Özinan, Mehmet Şahin, Serap Öbekçi, Meral Çakır, Turgut Tuncay Özbilgin, Murat Yazıcı, Mehmet Çakılcıoğlu, İhsan Yılmaz, Arif Gürkan Alpay, Kadriye Kasapoğlu. Kadriye Kasapoğlu dün de uzunca bahsetmiştik kendisinden. Ekrem İmamoğlu'nun özel kalem müdürü, yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sekreteri ve Erkan Şimşek. Bunlara da konutu terk etmemek şeklinde adli kontrol tedbiri uygulanmış. Yani ev hapsi anlamına geliyor bu. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılmışlar. Tabii İSKİ Genel Müdürü en öne çıkan figürlerden biriydi bu yeni dalgada, yani yeni gözaltı dalgasında böyle bir liste. İstanbul İmar İnşaat AŞ eski Genel Müdürü Onur Soytürk, Sinan Akçiçek, İBB eski Emlak Yönetimi Daire Başkanı Ali Ayçiçek, İSKİ Genel Müdür Yardımcısı Begüm Çelikdelen, Ayhan Koç, eski Mali Hizmetler Daire Başkanı Murat Selvi, Yazı İşleri ve Kararlar Daire Başkanı Nurten Uğursoy ve Tuğba Figan Kaplan hakkında ise diğer adli kontrol tedbirlerinin uygulanmasını kararlaştırdı. Yani anladığımız kadarıyla onlara da işte yurt dışına çıkış yasağı, belirli aralıklarla gidip emniyette imza vermek, yani kendini beyan etmek, buradayım kaçmadım diye bir beyanda bulunmak şartıyla da serbest bırakmışlar. Ama demin saydığım isimlerde ev hapsi koşuluyla serbest bırakılmış isimler. Şimdi bu operasyonun anlam ve önemi ortada. İBB'nin belli başlı çok önemli birimlerinde görev yapan bütün personeli, yani yönetici konumundaki personeli, etkili personeli çalıştırmamak. Onlara işte sorgularda ne yaptın, ne ettin, şununla ne konuştun, bununla ne konuştun, bunu niye aradın filan gibi içi doldurulmamış iddialar üzerinden bir yığın sorular sorulmuş. Bunları görüyoruz zaten, bunları günlerdir konuştuk. Yani örneğin İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun özel kalem müdüresi Kadriye Hanım'a niye bu kadar çok insanla konuşuyorsun, niye seni arıyorlar gibi abuk sabuk bir soru sormuşlar. Koskoca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem müdiresine niye günde 250-300 kişi seni arıyor babında bir soru sorulacak mı? Sorulur mu? Sorulabilir mi yani? Sonra bazı şahıslara abinle, kardeşinle niye konuştun? Ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde çalışan bir takım bürokratlara, yani başkana direkt bağlı olan bürokratlara diyorlar ki sizin cep telefonlarınız hep aynı baz istasyonlarının bulunduğu bölgelerden ortak alanlarda sinyal almış. Niye böyle? Onlar da diyorlar ki ya aynı yerde çalışıyoruz. Yani biz işte sürekli birbirimizle o bölgede şey yapıyoruz, haberleşiyoruz filan diye. Bu ve buna benzer pek çok soru. Tabii bir yandan da bununla da kalmayıp dün de ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık. Bu insanların evlerinde, işte ofislerinde filan yapılan aramalarda işte 300 euro, 500 euro, işte 50 bin lira, 100 bin lira filan gibi böyle hani herkesin normalde belirli bir gelir düzeyindeki herkesin evinde bulunabilecek nakit paralar bulunduğu yandaş medyaya servis edildi. Ve bunları topladığın zaman böyle 3-5 milyon gibi bir para ediyor. Topladığın zaman bütün bu kadar insandan çıkan parayı topladığın zaman 3-5 milyon para ediyor.
Yani hani ortada böyle bir haksız edinilmiş kazanç, pis işler, kirli işler, hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, müşvet operasyonlarından ya da öyle faaliyetlerden ele geçirilmiş ya da kazanılmış da evlerde saklanan filan para yok. Öyle miktarda bir para yok. Zaten olsa bugüne kadar bütün yandaş medyanın manşetleri, yandaş televizyonların haber bültenleri bas bas bağırırdı. Öyle bir bulgu da yok ortada. Ama algı şu, neler götürmüşler, neler çalmışlar. Oysa ki bunu yapan siyasi zihniyetin, yani iktidardaki zihniyetin yandaşı bir takım başka kurumlarda görevli bürokratlar ya da memurlar muazzam miktarda paraydı, dolardı, euroydu, altındı, şuydu, buydu. Bunlar bulunduğu halde haklarında işlem yapılmadı doğru düzgün. Daha şurada bir iki hafta önce gümrük ya da Devlet Hava Meydanları İşletmesi Dairesi'nin başkan yardımcısı ya da eski başkan yardımcısı evinde 26 kilo altın bulundu. Kim bilir kaç yüz milyon lira. 26 kilo altın. Bu konuşulmadı hiç yandaş medyada. Ama bu kadar insanın, yani 50 küsur insanın evlerinden toplam çıkan 3-5 milyon TL, işte 3-5 bin euro ya da bilmem dolar filan konuşuluyor günlerdir. Evlerinden para çıkmış. Ya bugün sıradan herhangi bir insanın evinden 300-500 filan dolar çıkması vakayı adiyeden. İnsanlar TL zayıfladığı için götürüp paralarını altına ya da dövize filan yatırıyor. 5 lirası olan da yatırıyor, 5 bin lirası olan da yatırıyor, 50 bin lirası olan da yatırıyor. Son derece doğal insanların evinde döviz olması. Hep söylüyorum, benden başka herkeste vardır herhalde. Ama maksat İBB'nin üzerine bir kara gölge düşürmek. En başa döneceğim şimdi lafa. İstanbul'u kaybeden çıldırır dedim ya. Bu bir çıldırma hali. Vay sen misin İstanbul'u bizden alan? Vay sen misin İstanbul'un trilyonlarca rant gelirine ya da rantına konan? Şimdi rantına konan denince iki çeşit anlaşılabilir. O rantı yönetmek de mümkün. O ranttan cebini doldurmak da mümkün. Kişi kendinden bilir işi ilkesi vardır ya.
Biz yapmıştık, demek ki bunlar da yapıyor düşüncesiyle bir şeyler aramaya çalışıyorlar. Bir şeyler bulmaya çalışıyorlar. Ama bulamadıkları için daha da çıldırıyorlar. Bakın çılgınlığın vardığı raddeyi size anlatmaya çalışayım. Bir kere hani hep söylediğimiz bir şey var. Abuk sabuk sorular. Onunla niye konuştum, bununla niye aynı yerden telefonun sinyal aldı falan gibi abuk soruları bir yana bırakın. Mesela belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun özel kalem müdüresine kullandığı otomobilin kendisi daha sahip olmadan önce bir önceki sahibinin gittiği yerleri soruyorlar. Senin otomobilin niye Yunanistan'a gitmiş diyor. Ben almamıştım o zaman diyor. Benden önce başkası sahibiymiş. Gidin ona sorun diyor. Hani onun üzerinden bir şeyler çıkartacaklar. Ekrem İmamoğlu özel kalem müdüresi otomobil şüpheli yurt dışı seyahati filan. Şimdi şüpheli yurt dışı seyahatini benim kullandığım otomobille benden önceki sahibi belki 100 tane şüpheli iş yapmış olabilir. Ben nereden bileceğim bunu? O insanın seyahatleri ya da hani şüpheli olup olmadığı da belli değil de o insanın seyahatleri bir sonraki sahibini niye ilgilendirir? Bu abuklukları bir yana bırakıyorum. Bakın gözaltı işlemleri sırasında yapılanlar. Örneğin Murat Ongun'un evine geldiklerinde ne yapmışlar bakın. Murat Ongun eski bir gazeteci. Televizyonlardan filan tanırsınız kendisini. Genç bir meslektaşımız, yani benden genç bir meslektaşımız. Murat Ongun'un evine geldiklerinde İBB'nin basın müşaviri, yani Ekrem İmamoğlu'nun en yakın danışmanı, hatta basın sözcüsü İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Onun evine geldiklerinde evde küçük çocukları var. Yanlış bilmiyorsam biri 15 yaşında, biri 19 yaşında. Şimdi oğlanın, 15 yaşındaki oğlanın kumbarasını bulmuşlar odasında. Böyle bir kartondan kumbara varmış. Büyük annesi mi ne hediye etmiş ona. Ve o kumbaranın içinde 3-5 bin lira para birikmiş. Olur ya hani 100 liralar, 200 liralar falan filan birikmiş. 3 bin lira mı, 4 bin lira mı ne bir para.